Evet arkadaşlar, Bolu Gölcük Gölü'ndeyiz. Gölcük Tabiat Parkı diye geçiyor. Mustafa'cığım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Mustafa, nasıl buldun burayı?
Hocam çok güzel ama sabah ilk geldik böyle bir soğuk bizi çarptı.
Sen kendi telefona şey yap, ben kendi telefonumla
Zaten kar da her yer biraz soğuktu.
Biraz soğuk değil mi?
Evet, çarptı hocam soğuk bize.
Erken geldik, ondan dolayı birazcık soğuk var ama yine de şu an yavaş yavaş ısınıyor.
Ama manzara manzara çok güzel hocam.
Manzara çok güzel.
Güneş de vurunca ısınıyor hocam etraf.
Evet. Peki bu arada arka plan çok güzel görünüyor. Şöyle.
Tabii ki hocam.
Teşekkür ediyoruz Mustafa. Ayşegül, sana da merhabalar.
Merhabalar hocam.
Evet, sen nasıl buldun burayı?
Çok güzel hocam. Doğayla iç içe muhteşem bence. Bir tık soğuk ama <laughs> harika bir manzarası var, evet.
Evet. Ama değer değil mi? Evet, evi nasıl buldun, şu karşıdaki evi?
Hocam şu evde yaşamak var yani. <laughs> Ve şu manzaraya bakarsanız mükemmel.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Evet. <laughs> Bu açıdan çok güzel görünüyor hocam.
O evin oraya gidelim mi?
Cidden ya, o biliyor musun?
Gidiyoruz, birazdan evin orada olacağız. Evet, Gölcük Tabiat Parkı'nın her noktası çok güzel. Kamerayı hangi açıdan tutarsak tutalım harika manzaralar çekmiş oluyoruz. Bu arada nilüferleri görüyorsunuz.
Tutmasam düşüyorum. Ev buradan. Bu adam zeki, bu adam zengin. Kedi poz vermiş bizim için. Ama bence donuyor bu.
Soğuktan herhalde biraz üşümüş.
Evde çıksan. Şu manzara çok.
Evde çıkıyor hocam. Dur hocam şöyle.
Bakalım daha ne var. Burası çok güzel. Geçen yıl buraya geldiniz mi hocam?
Geldik ama bu kısım böyle yapılmamıştı. Burası yeni yapılmış. Evet, böyle tatlı kuşlar da bize doğru geliyor. Korkmuyorlar da.
Hocam bakın. Leylek tam aradan uçuyor.
Ay evet.
Evet, leylek uçuyor.
Çok güzel uçtu artık.
Çok güzel. Sanki buradaki ağaçlar daha yeni yeni şey oluyor.
Büyüyor mu?
Yeni yeni böyle bahar gelmiş, tomurcuk açmış gibi.
Gelin gelin.
Bak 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 ne kadar tatlı duruyorsun la.
Benimki yirmi beş.
Nereye gidiyor?
Gel buraya gel.
Koş.
Gel.
Bakın koş.
Bir tanesi de şurada.
Diğerine gitti. Ha burada.
Gel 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 gel. Bak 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 bak. Ne kadar tatlısın sen lan.
Merhaba.
Çağatay korkutma.
Hocam Çağatay'dan korktu, az önce geliyordu.
Ne? Aa bak uçak bak.
Ya.
Nerede ya? Aa, tek sen görüyorsun. Ha gördüm onu.
Aynen tek. Telefon.
Evet, nilüferlerin çok olduğu kısma geldik. Manzara baya güzel. Her taraf güzel. Değil mi Ayşegül? Ayşegül de güzel yerleri biliyor. Az önce bu sudan içtik de soğuk ama güzel. İçmedik demeyiz artık. Nilüferleri sizin için biraz daha yakından çekiyorum. Evet, çiçekleri falan yavaş yavaş açacak gibi duruyor. İşte bahsi geçen evin yanındayız, dibindeyiz. Karşıdan göründüğünden daha güzel. Biraz erken geldiğimiz için kırağıya denk geldik. Gölcük Tabiat Parkı'nın dikkat çeken en güzel yanı her tarafın tertemiz olması. Bir tane bir çöp bile göremiyorsunuz.